Yavru Kedi. Sarp o gün ablası ile beraber hayvanat bahçesine gidecekti. Hayvanları o kadar çok seviyordu ki her zaman evde bir hayvan beslemek istiyordu. Hayvanat bahçesinin girişinde ablası ile beraber pamuk şeker alıp içeriye girdiler. Sarp hayvanat bahçesinde ablasıyla beraber gezerken daldan dala atlayan maymunu, kocaman aslanı, burnuna çektiği su ile duş alan fili gördü. Hayvanlar gerçekten çok sevimliydiler. O gün ablası ile beraber hayvanat bahçesinde çok eğlenmişlerdi. Birçok fotoğraf çekmişlerdi. Sarp eve döndüğünde hayvanat bahçesinde yaşayan hayvanları düşündü. Acaba maymunun, aslanın, filin gerçek evleri orası mıydı? Gerçek evleri orası değildi ama hayvanlar orada çok iyi bakılıyordu. Her gün yemekleri veriliyor, temizleniyor ve çok seviliyorlardı. Sarp ertesi gün bahçede oynarken çalıların arasından bir kedi miyavlaması duydu. Çalılara yaklaşınca orada siyah beyaz tüylü şirin mi şirin bir kedi yavrusu gördü. Küçük kedinin ayağı incitmişti. Yürüyemiyordu. Sarp hemen kediyi kucağına aldı. Sarp küçük kediyi eve götürdü. Kapıyı açan annesi, "Anneciğim, kedicik ayağını incitmiş, onu iyileştirebilir miyiz?" diye sordu. Annesi de "Tabii yavrum, hemen ona yardımcı olalım" dedi.
Annesi önce yavru kedi için bir kaba süt koydu ve kedi sütünü içerken biz de hazırlanalım, onu bir veterinere götürmeliyiz dedi. Yavru kedi o kadar çok acıkmıştı ki sütü hemen bitirdi. Annesiyle Sarp yavru kediyi veterinere götürdüler. Veteriner kediciğin ayağını incittiğini söyledi. Yavru kedinin ayağını temizleyip sargı beziyle sardı. Yavru kedi de onları anlamıştı ve teşekkür ederim der gibi Sarp'a bakıyordu. Veterinerden çıktıklarında Sarp annesine, "Anneciğim, kedicik iyileşene kadar bizimle kalabilir mi?" diye sordu. Annesi de "Tamam canım, iyileşene kadar bizimle kalsın ama ona çok iyi bakman gerekiyor. Bir de isim bulmalısın kendine" dedi. Sarp, "Yaşasın, teşekkür ederim anneciğim. Kedimin adı Çitlenbik olsun" dedi. O günden sonra Sarp bütün vaktini Çitlenbik ile geçirmeye başladı. Ona süt veriyor, onu seviyor, bahçeye çıkartıyordu. Çitlenbik'in en çok sevdiği şey Sarp'ın terlikleriyle oynamaktı. Çitlenbik'in ayağı da yavaş yavaş iyileşmeye başlamıştı. Artık sargısını çıkarma vakti gelmişti. Sarp ve annesi Çitlenbik'i veterinere götürüp son kontrollerini yaptırdılar. Veteriner "Çitlenbik artık iyileşti" dedi ve sargısını çıkardı. Çitlenbik iyileştiğine göre artık ayrılma vakti gelmişti ama Sarp Çitlenbik'ten hiç ayrılmak istemiyordu. Annesine "Anneciğim, Çitlenbik hep bizimle kalamaz mı?" diye sordu. Annesi "Sarp'cığım, Çitlenbik bizimle beraber çok güzel günler geçirdi ama artık iyileşti" diye cevap verdi.
Sarp eve döndüklerinde çok üzgündü. Hemen odasına koştu. Babası Sarp'ın yanına geldi. Sarp'cığım, Çitlenbik'in de bir annesi ve babası var. Onu çok merak etmiş olabilirler. Hem her hayvanın bir yaşam alanı vardır. Çitlenbik'in doğada koşup zıplaması gerekiyor. Sen okula başlayınca onunla ilgilenemeyeceksin artık dedi. Sarp babasının haklı olduğunu düşünüyordu. Ertesi gün Sarp annesi ve babası bahçeye Sarp'ın Çitlenbik'i boğduğu çalılıklara doğru gittiler. Çalılıkların biraz ilerisinde bir de ne görsünler, biri tıpkı Çitlenbik'e benzeyen üç tane kedi yavrusu koşup oynuyor. Anne kedi ve onları seyrediyor. Onlar Çitlenbik'in ailesiydi. Çitlenbik de Sarp'ın kucağından atlayıp kardeşlerinin yanına koştu. Babası Sarp'a, gördün mü Sarp'cığım, Çitlenbik'in ailesi onu ne kadar çok özlemiş dedi. Sarp Çitlenbik ailesinin yanına döndüğü için çok mutluydu. Eve döndüğünde Çitlenbik'in ve hayvanat bahçesindeki hayvanların fotoğraflarını odasının duvarlarına yapıştırdı. Artık onları özlediği zaman resimlerine bakacaktı. Bu ses nereden geliyor? Onur o gün okuldan eve geldiğinde çok mutluydu. Okulda neler olduğunu anne ve babasına anlatmaya başladı. O gün okula bir müzisyen gelmişti ve onlara gitar çalmıştı. Onur ve sınıf arkadaşları gitara şarkılarla eşlik etmişlerdi ve çok eğlenmişlerdi.
Onur ellerini yüzünü yıkayıp giysilerini değiştirdi. Sonra yemek saatlerine kadar oyuncaklarıyla oynamaya karar verdi. Dolaptan en sevdiği yapbozları çıkardı. Halının üzerinde oynamaya başladı. Onur yapbozları ile oynarken bir ses duydu. Ses çok derinden geliyordu. Bu bir müzik aletinin sesiydi ama Onur daha önce buna benzer bir ses duymamıştı. Bu müzik aletinin sesi gerçekten çok güzeldi. Onur müziği dinlemeye başladı. Bir süre sonra ses kesildi. Onur'un annesi de onu yemeğe çağırdı. Onur ve ailesi yemeklerini yerken Onur az önce odamda oynarken bir ses duydum. Biri sanki bir müzik aleti çalıyordu. Neydi o ses diye sordu annesi de. Onurcuğum, yemekten sonra senin odana gideriz, tekrar dinleriz o sesi diye cevap verdi. Yemekten sonra anne ve babası Onur'un odasına geldiler ama o ses artık kesilmişti. Onur ses kesilmiş ama çok, çok güzel bir sesti. Çok merak ediyorum hangi müzik aleti olduğunu. Ben de onu çalmak istiyorum dedi babası. Bak Onurcuğum, yarın bir mağazaya gidip müzik aletlerine bakalım, belki buluruz, ne dersin dedi. Onur buna çok sevinmişti. Ertesi gün Onur babasıyla birlikte müzik aletleri satan bir mağazaya gitti. Mağazanın girişinde kocaman bir gitar maketi vardı. Mağazanın içi müzik aletleriyle doluydu. Onur bir an bu kadar müzik aletinin içinden dün çalanı nasıl bulacağız diye düşündü.
Onur'un babası mağaza görevlisine "Merhaba oğlum, dün bir müzik aleti sesini duymuş ama ne olduğunu bilmiyoruz" dedi. Onur "Evet evet, ben de o müzik aletini çalmak istiyorum" diye ekledi. Görevlisi "Burada birçok müzik aleti var. Ben size onların seslerini dinleteyim, bakalım bulabilecek miyiz?" Onur heyecanla beklemeye başladı. Mağaza görevlisi elinde bir gitar aldı ve Onur'a doğru yaklaştı. Onur hemen bunu tanımıyorum. Bu bir gitar. Dün duyduğum ses bir gitar sesi değildi" dedi. Mağaza görevlisi bu sefer de raftan uzun ve üzerinde delikler olan bir müzik aleti aldı. Onur ve babasının yanına geldi ve "Bu bir flüt" dedi. Onur flüte bakıyordu. "Çalabilir misiniz?" diye sordu. Mağaza görevlisi çalmaya başladı ama Onur'un dün akşam duyduğu ses bu değildi. Mağaza görevlisi "Benimle gelin" dedi. Hep beraber piyanonun yanına gittiler. Görevli "Belki de dün duyduğun ses bir piyanonun sesiydi" dedi ve piyanonun tuşlarına dokunmaya başladı. Her tuştan farklı bir ses çıkıyordu. Onur piyanonun sesini dinledi ama aradığı ses bu da değildi. O sırada bir müzik sesi duyuldu. Ses çok güzel geliyordu. Onur hemen o tarafa doğru yöneldi. Müşterilerden bir tanesi keman çalıyordu. Kemanı çenesi ile omzunun arasına koymuştu. Babası "Yoksa aradığın ses keman sesi mi Onur?" diye sordu. Onur "Hayır, bu değil ama kemanın da çok güzel bir sesi varmış" dedi.
Onur bir türlü aradığı sesi bulamıyordu. Kendi kendine sanırım o sesi bir müzik aletine ait değildi. Ben yanlış duymuşum diye düşünürken gözüne ileride rafın üstünde parıl parıl parlayan bir müzik aleti takıldı. Mağaza görevlisine bu nedir diye sordu. Ses görevli bu bir saksafon, yoksa duyduğun ses bir saksafondan mı geliyordu dedi ve saksafonu çalmaya başladı. Onur'un yüzüne aradığı ses yüzünde kocaman bir gülümseme oluşmuştu. Aradığı ses dün akşam odasında duyduğu ses buydu. Onur babasına "Baba, ben de saksafon çalmak istiyorum" dedi. Babası Onurcuğum, saksafonu çalabilmek için henüz çok küçüksün. Biraz daha büyüyünce sana bir saksafon alalım, olur mu dedi. Onur hemen büyüyüp saksafon çalabilmek için şimdiden sabırsızlanmaya başlamıştı. Babası Onur'a saksafon dinleyebilmesi için mağazadan iki tane kaset aldı. Mağaza görevlisine teşekkür edip oradan ayrıldılar. Onur ve babası apartmanlarının önüne geldiklerinde karşı komşuları Ali amca ile karşılaştılar. Ali amcanın yanında genç bir bayan vardı. Ali amca merhaba, sizi yeğenim Ayşe ile tanıştırayım. Dün bizim misafirimiz de Ayşe, saksafon çalıyor. Dün de evde bize mini bir konser verdi. Umarım sesten rahatsız olmamışsınızdır dedi. Onur'un babası demek Onur'un duyduğu saksafon sesi oydu. Hiç rahatsız olmadık. Hatta Onur saksafonun sesini çok beğendi dedi. Onur da büyüyünce saksafon çalacaktı.